Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S Ön Lisans Orta Öğretim Soru Çözüm Kampı'na hız kesmeden devam ediyoruz. Yeni konumuz Osmanlı Kuruluş Dönemi. Artık Osmanlı tarihine giriş yaptık. Sonrasında İnkılap tarihine geçeceğiz değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Birinci Mehmet döneminde Venediklerle yapılan ilk deniz savaşı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Osmanlı Kuruluş döneminde donanma o kadar güçlü değildi. Özellikle Karesioğulları'nın Osmanlı'ya katılmasının ardından Osmanlı donanma yönünde çalışmalar yapıyor değerli arkadaşlar. Ancak Venediklerle yapılan Çalıbey Deniz Savaşı kaybediliyor. Sapienza Deniz Savaşı ikinci Beyazıt döneminde gerçekleşen bir savaştır. Yükselme döneminde konuşuruz. İnebahtı Deniz Savaşı Osmanlı Kıbrıs'ı aldıktan sonra donanmanın Haçlılar tarafından yakıldığı yerdir. Cerbe Deniz Savaşı ve Preveze Deniz Savaşı ikisi de Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşandı. Cerbe Deniz Savaşı ile Batı Akdeniz üstünlüğü sağlanırken Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir değerli arkadaşlar. Preveze Deniz Savaşı'nın Kaptanı Deryası'nı unutmuyoruz. Hızır Reis ya da Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Cevabımız Çalıbey Deniz Savaşı'dır. Bu savaşta Çalıbey şehit düşmüştür. İkinci soruya gidiyoruz. Osman Bey döneminde alınan ilk vergi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi avarız olağanüstü durumlarda alınan vergidir. İlerleyen zamanlarda savaşlar yoğunluk gösterince alınacaktı. Cerime suç işleyenlerden alınan vergidir değerli arkadaşlarım. Bennak evli çiftlerden alınan vergidir. Anam küçükbaş hayvanlar için alınan vergidir. Bağcı pazar doğru cevabımız olacaktır değerli arkadaşlar. Osmanlı kültür ve uygarlığında vergilerle ilgili yine soru ekleyeceğim değerli arkadaşlar. Gidelim üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nin dağılma tehlikesi geçirip Fetret devrine girmesine sebep olan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Ankara Savaşı doğru cevabımız. Birazdan bilgiyi vereceğim sizlere. Birinci Kosova Savaşı birinci Murad'ın şehit düştüğü savaştır. Bu savaşı Osmanlı kazanıyor değerli arkadaşlarım. Savaş sırasında Miloš Obilić birinci Murad'ı şehit ettiriyor. İzladi Derbent Savaşı ikinci Murat döneminde Macar Haçlı İttifakı'na karşı oluşturulan, gerçekleşen savaştır değerli arkadaşlar. Koyunhisar ilk Osmanlı Bizans Savaşı olarak bilinir. Hangi dönem hocam? Osman Bey dönemi. Sırpsındığı Savaşı ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olarak bilinir. Bakın ilk Osmanlı Bizans Koyunhisar, ilk Osmanlı Haçlı Sırpsındığı Savaşı'dır. Sırpsındığı Savaşı'nın komutanı Hacı İlbey'dir. Hangi dönem? birinci Murat dönemi. Ankara Savaşı. Tarihimiz bin dört yüz iki. Bir tarafta Yıldırım Beyazıt, diğer tarafta Timur. İki hükümdar da savaş kaybetmiyor. Bu savaşı Timur kazanıyor değerli arkadaşlarım. Timur kazanıyor. Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşüyor. Savaş sırasında Yıldırım'ın oğulları onu terk ediyorlar değerli arkadaşlarım. Dört oğlu arasında taht kavgası çıkıyor. Yıldırım Beyazıt zaten ilerleyen zamanlarda kahrından dolayı ölecek değerli arkadaşlarım. Yani bazıları diyor hocam yüzü, yüzünde zehir vardı onu içip ölüyor. Böyle şeylere pek fazla e, inanmayalım değerli arkadaşlarım, kahrından dolayı. Öncesinde Sivas'ta oğlu Ertuğrul'u kaybediyor. Savaş sırasında da oğulları onu terk edince büyük bir üzüntü içine giriyor değerli arkadaşlar. Ankara Savaşı'nı Timur kazanıyor. Savaştan sonra Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuluyor ve Osmanlı'da Fasılay Saltanat dediğimiz Fetret devri başlıyor değerli arkadaşlarım. Osmanlı'yı Fetret devrinden çıkaran kişi ise birinci Mehmet oluyor. Yani Çelebi Mehmet. Tamam mı? Dördüncü sorumuz. Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ahi Teşkilatı Osmanlı büyümesinde etkili oldu. Doğru mu? Doğru. Hatta Osman Bey Şehdebanlı'nın kızıyla evleniyor. Osman Bey Bala Hatun'la evlenince artık ekonomisi, ekonomiyi arkasına aldı. Bizans'ta yapılan ilk savaş Koyunhisar. Diğer ismiyle Bafeus ya da Bafeon diyoruz değerli arkadaşlarım. İlk vergi Osman Bey döneminde alınan Bağcı Pazar vergisidir. İlk cami Orhan Bey döneminde inşa edilen Hacı Özbek Camii'dir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Sahn-ı Seman Medresesi yükselme döneminde açılacak. Hangi dönem hocam? Tabii ki ikinci Mehmet dönemi. Yani Fatih Sultan Mehmet. Bakın Ö S Y M size Kanuni Sultan Süleyman'ı vermiyor. Size Yavuz Sultan Selim'i vermiyor. Size Fatih Sultan Mehmet'i vermiyor. Ne diyor? Birinci Süleyman diyor. Birinci Selim diyor. Birinci Mehmet diyor. İkinci Mehmet diyor. Anlaştık mı? Bunlara dikkat edelim ha. Karıştırmayalım. Gidelim beşinci sorumuza. Siz soruyu çözün değerli arkadaşlarım. Ben de bir çay içeyim hele. Öğrencilerim kavramlarda çok takılıyorlar. Şimdi şu kavramlar hakkında konuşalım. Osmanlı Devleti'nin özellikle Balkanlarda uyguladığı hoşgörü politikasına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? İskana biz ne diyoruz? Yerleştirme politikası diyoruz. Hatta bazen ne diyorlar? Şenlendirme politikası diyorlar. Osmanlı bölgede kalıcılığı sağlamak için bu sisteme başvuruyor. Müsaadere Fatih Sultan Mehmet tarafından getirilen bir sistemdir. Bu sisteme göre devlet adamlarının mallarına el koyulabilir. İstimalet doğru cevabımız. İltizam toprakların belli bir süre karşılığında kişilere verilmesidir. İhaleye bırakılması gibi düşünebilirsiniz. Buradaki amaç hazinenin nakit para ihtiyacını karşılamaktır. Tımar Osmanlı'nın bel kemiğidir. Hazineden para çıkmıyor.
Devlet için asker yetiştiriliyor. Ordu için asker yetiştiriliyor. Asayiş ve güvenlik sağlanıyor. Üretimde süreklilik sağlanıyor. Otorite güçleniyor değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Cevabımız istimalet. Diğer ismiyle müdara diyoruz değerli arkadaşlarım. Aynı. Hoşgörü politikası diyoruz değerli arkadaşlar. Gönül alma, cezbetme politikası diyoruz. Altıncı sorumuz. Yukarıda yaşanan gelişmeler hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Şimdi kazaskerlik makamını oluşturuyor. Topçu ocağını da kuruyor. Tamam. Genelde kalıplaşmış bir şeydir bu. Ocak kelimesi bizi genelde birinci Murad'a götürüyor. Tamam mı? Yeniçeri Ocağı, Kapıkulu Ocağı, Topçu Ocağı. Osman Bey döneminde Topçu Ocağı yok, kazaskerlik yok. Ama kadılık makamı var. Dursun Fakih'i unutmayalım. Orhan Bey döneminde vezirlik sistemi var. İlk vezir Alaaddin Paşa. Birinci Murat doğru cevabımız. Çelebi Mehmet devleti yeniden kurmaya çalışıyor değerli arkadaşlarım. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni yeniden kurmaya çalışıyor. Şeyh Bedrettin'in ayaklanması bu dönemde gerçekleşiyor. Yıldırım Beyazıt önemli bir padişah. Değerli arkadaşlarım, fazla bilgi vermeyeceğim çünkü size bir soru ayırmışım. Cevabımız birinci Murat olacaktır değerli arkadaşlarım. Murat Hüdavendigar, kazaskerlik, defterdarlık, sadrazamlık makamlarını oluşturuyor. Topçu ocağını kuruyor. Birinci Kosova Savaşı sırasında top kullanılıyor ama gürültülü amaçla. Tamam mı? Şahin topları gibi düşünmeyin. Yedinci sorumuz. Beğenmeyi unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Abone olursanız videolardan istifade edebilirsiniz. Ee, bu oynatma listesini bu oynatma listesini yeni oluşturdum. Dördüncü konudayız şu anda. Tek tek izleyebilirsiniz. Balkanların Türk yurdu olduğunu kesinleştiren savaş aşağıdakilerden hangisidir? Miryokefalon Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştirdi. İkinci Kılıç Arslan. İkinci Kosova doğru cevabımız. Otlukbeli Savaşı Fatih Sultan Mehmet'in Uzun Hasan'ı mağlup ettiği savaştır değerli arkadaşlarım. Akkoyunlular mağlup edildi. Çaldıran birinci Selim'in yani Yavuz Sultan Selim'in Şah İsmail'i mağlup ettiği savaştır. Koyunhisar ilk Osmanlı-Bizans Savaşı. Cevabımız ikinci Kosova. Hangi padişah? ikinci Murat dönemi. Öncesinde Varna Savaşı var. Ona da dikkat edelim. O da ikinci Murat. sekizinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Bey döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Şimdi Ö S Y M Orhan Bey ve ikinci Mahmud'u çok seviyor. Lisansta zaten ikinci Mahmud'u sormuşlardı. Değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi Orhan Bey gelişmeler arasında değildir? Sultan unvanını kullanan ilk padişah. Hocam Gazneli Mahmud değil miydi? Bakın değerli arkadaşlarım. Konumuz ne konumuz? Konumuz Osmanlı. Artık Türk İslam tarihi yok. Konumuz Osmanlı Devleti. Osmanlı tarihinde Sultan unvanını kullanan ilk padişah Orhan Bey'dir. Türk İslam tarihinde Gazneli Mahmud'dur. Buna dikkat. İlk medrese bu dönemde açıldı. Nerede? İznik'te değerli arkadaşlarım. Orhaniye Medresesi diyoruz değil mi?
İlk saray bu dönemde inşa edildi. Nerede? Bursa'da. Bursa Bey Sarayı. Bunlar doğru. İlk vezir ataması yapıldı. Alaaddin Paşa ilk vezir oldu. Tamam, Alaaddin Paşa. Bizans'a ilk savaş. Bizans'a ilk savaş Koyunhisar'dır. Bu savaş Osman Bey dönemine tekabül ediyor. Cevabımız E şıkkı. Ağzımdan çıkan her şeye dikkat edin. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda yaşanan gelişmeler hangi padişah döneminde gerçekleşmiştir? İstanbul dört defa kuşatıldı. Anadolu Hisarı inşa edildi. Bunu özellikle ekledim. Niye hocam? Çünkü Rumeli Hisarı ile karıştıran var. Fatih Sultan Mehmet döneminde Rumeli Hisarı inşa edildi. Yani Boğazkesen Hisarı. Fatih İstanbul'u elli üç günlük kuşatmadan sonra fethediyor. Yavuz Sultan Selim, seferler genelde doğu yönlü oluyor. Yükselme döneminde konuşacağız. Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman değerli arkadaşlarım. Hürrem'in aşkı, Hürrem'in bir tanesi. Belgrad'ı alıyor, Rodos'u alıyor, Akdeniz'i Türk Gölü haline getiriyor. Yıldırım, doğru cevabımız. Osman Bey, Osmanlı Devleti'nin baş mimarı. Cevabımız Yıldırım Beyazıt olacaktır. onuncu sorumuz sevgili arkadaşlarım. Buna da dikkat edelim. Osmanlı kuruluş döneminde hükümdarlar hangi ünvanı kullanmamışlardır? Köke dikkat, köke dikkat. Bey kullanıldı mı? Kullanıldı. Osman Bey, Orhan Bey, Halife, oho bunu bırakalım. Sultan, Orhan Bey, Çelebi, birinci Mehmet, Gazi, Orhan Bey değil mi? Ama halife yok. Halife ne zaman hocam? Halife Ridaniye Savaşı'ndan sonra. Yani Memlüklere son verildikten sonra ilk halife kim olacak? Yavuz Sultan Selim olacak değerli arkadaşlarım. Yükselme dönemi. Halife yok. Tamam mı? Şimdi on birinci sorumuz. Bu soruyu size bırakıyorum. Dediğim gibi doğru cevabı yorumda sabitleyeceğim. İlk önce siz yorumunuzu yapın. Ondan sonra yoruma bakarsınız değerli arkadaşlarım doğru olup olmadığını. Sorum şu şekilde. Birinci Beyazıt hangi savaştan sonra Yıldırım unvanını almıştır? Çoğu arkadaşım, neyse ipucuyu vermeyeceğim. Siz bu soruyu yaparsanız. Ama dikkat edelim. A şıkkı Varna Savaşı, B şıkkı Ploşnik Savaşı, C şıkkı Frank Savaşı, D şıkkı Niğbolu, E şıkkı Ankara. Niye Yıldırım? Çünkü savaş alanına ilk o geliyordu. Değerli arkadaşlarım. Yorumdayız. Sonraki paylaşımda yükselme dönemine geçeceğiz. Biliyorum deneme istiyorsunuz. Yakın zamanda konularını bitirenler için yirmi yedi soruluk bir denemem olacak. Haberiniz ola. Sonra konulara devam edeceğiz. Anlaştık mı? Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.